Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani bu benim ilk videom. İşte arkadaşlar, bu yani bu kanalda size P E S'le iç, içerikli videolar atacağım.
Three, two, one, let's go.
Ondan sonra P E S'le alakalı videolar açacağım. Ondan sonra P E S'le alakalı videolar açacağım. Maçlar atacağım. Arkadaşlarımla maçlar atacağım. Bunları size yayınlayacağım. Ba- bazen canlı yayınlar açacağım. Canlı yayında üç üç maçlar yapacağım. Eğer güncelleme günleri paketlere bakacağız. Bazen paket açılımları yapacağız. Evet. İlk maçıma geçeyim ben en iyisi. Kadrom, dizilişim bu şekilde. Ben böyle oynamayı seviyorum. Top çevirme oynuyorum. Kadrom gördüğünüz gibi bu maç Kulusevski aşağı bakıyor. Kartlar bu. Gördüğünüz gibi ilk on bire de bakın. Böyle bir kadroyla çıkmayı tercih ediyorum. Şöyle de yapalım, neyse. Genellikle ikinci yarı buraya Reece James koyuyorum. Hızlandırsın diye ya da koymayabilirim defansif olsun diye. Neyse, rakibin kadrosuna bakalım. Hmm. Yedeklerinde Mahrez beğenmiyor olabilir. Messi of, ofansif orta sahada kullanması bence doğru. Marquinhos sağ bekte hücum konusunda yavaş kalabilir. Hakim orada güzel. Delay Rice ikilisi güzel. Ter Stegen kalede mükemmel. Dos olsa daha iyiymiş göbek yerine. Bruno Fernandes yerine Casemiro alabilirmiş benim fikrim. Neymar ben pek,
Neymar Junior.
pek beğenemiyorum ama arkadaşımız beğeniyor olabilir, rakibimiz. Lionel Messi çok iyidir. Gnabry yerine Mahrez alabilirdi. Ben seviyorum oyun tarzını. Neyse, Immobile, Felix çok karışmayacağım. Yedekleri de bu şekilde güzel bir yedek kadrosu var. Mbappe'nin bu kartı bize çok zorluk çıkartabilir. Neyse, maçımıza geçelim. Sadece Pedri'miz tam yukarı bakıyor. Diğerleri çapraz yukarı veya aşağı bakanımız yok. Güzel. Evet, maçımız başlıyor. Bir, birazcık sessiz kaldık ama neyse olsun. Evet, açılırsa. Heh. Evet arkadaşlar, rakibimiz maçı başlatacak. Immobile ile başlattı. Bruno Fernandes, Delight. Delight Hakimi pası bizim Foden'la çarpıyor ve touch, touch rakibimizin.
Şimdi Eşref Hakimi bıraktı De Ligt. De Ligt, Declan Rice. Rice, Marquinhos. Marquinhos hatalı bir pas. Bu bizim için çok iyi olabilir. Şimdi Pedri'den içeriye Mbappe. Mbappe içeri çeviremedi. De Ligt son anda bir, kritik bir müdahale. Robertson'ın ortası. Barella kafayı vuramadı. Kunde uzaklardan gelişine güzel bir şut ama dışarı. Maça hızlı başlayan taraf biz olduk. Rakibimizin
Kadar Kasparov musun? Hadi oyna da satrança döndü oyun hadi da.
ufak bir pas hatası onun için çok büyük sıkıntılara soktu kendisini.
Hadi oyna da.
Evet. Ter Stegen. Başlayacak.
Dört oyna.
Neden? Evet, beş dört üç başlattı rakibimiz. Kısa oynadı De Ligt. Eşref Hakimi, Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Eşref Hakimi. Neymar Junior şu anda biraz kasıyor. Özür dilerim bu kasmalar için. Joao Felix. İçeri çevirdi Immobile. Maç hızlı başlıyor. Heyecanlı olacağı şimdiden belli oldu. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes pas hatasımız sonucunda güzel bir gol. Şut, pardon gol diyorum. Ağzıma takılmıştı. Pedri ile aldık. Son müdahale Gnabry. Alaba. Uzun oynadı. Uzun çıkmayı tercih ettik. Vinicius Junior kafayı vuramadı. Joao Felix gelişine sert bir vuruş. Ederson. Ederson o topu yiyeceğini düşünmüyordum. Şimdi çok büyük bir hata yaptık. Böyle Alaba'dan çok kritik müdahale. Dönen top Bruno Fernandes'in vuruşu. Ederson'a takılıyor bu sefer. Ederson topu kornere çeldi. Kornerden yemek istemiyoruz. Doğrudan dışarı değil, direkt oldu. Rakibimiz direkt kaleye denedi sanırım. Şimdi Vinicius Junior'a güzel bir kontra yakalayabiliriz ama De Ligt'tan sert bir müdahale geldi. Sertlik dozu fazla. Bu bizim için kötü oldu. Rakip çok doğru bir şey yaptığını düşünüyorum. De Ligt'e verdim. De Ligt. Phil Foden. Phil Foden bıraktı Vinicius Junior. Vinicius Junior. De Ligt bizi hiçbir yerde bırakmıyor arkadaşlar. Eşref Hakimi uzun bir top atmak istedi ama kısa kaldı o uzun topu. Şimdi Pedri veremedi. Bizim için çok büyük bir hata. Serge Gnabry çevirdi Immobile. Immobile Neymar Junior bıraktı. Immobile.
Pedri bıraktı Barella. Barella Mbappe'ye gelmedi. Bruno Fernandes. Sergio Gnabry. Gnabry. Sokulu ka- kaleye orta.
Neymar Junior.
Neymar Junior direkt ve Ederson'a çarpıyor, gol. Ederson ne yapıyorsun diyoruz. Ne yapıyorsun lan?
Neymar Junior.
Evet. Bu, ma bu maç rakibimiz sevinci yaptı. Sevinç en sevmediğim şeylerden biri. Pek de yapmam. Kapak fotoğrafı koymak için yapıyorum arkadaşlar. Yani bunu da bilin. Sadece bir golle kapak fotoğrafı yapmak için, yapmak için yapıyorum. Vinicius Junior. Barella. Barella çok kastı. Orada ne olduğunu anlayamadık. Neyse. Serge Gnabry. Bu kasmalar için çok özür diliyorum. Belki rakibimizden, belki bizden. Ben ne olduğunu sanmıyorum çünkü benim internetim çok iyi. Şimdi Joao Felix. Joao Felix'e doğru açılan top. Joao Felix güzel bir orta. Kaçırdı elinden Ederson ama Robertson vuruşu, kafa vuruşu daha doğrusu, özür dilerim, düzeltiyorum. Neyse. Buraları anlatamadım. Türkçem bozulduğu için. Neyse. Robertson aldı. Robertson çıktı. Topla çıktı.
Kerem topla çıktı. Hızlı çıktı. Kerem. Kerem deste bir bacak arası. Kerem. Kerem vur. Vur Kerem. Vur. Vur. Vur olmadı. Olmadı olmadı olmadı.
Robertson bıraktı Barella. Kerem Aktürkoğlu gel geliyor aklımıza. Galatasaraylılar özellikle. Pedri. Kunde. Şimdi Robertson bıraktı Barella. Barella'dan Robertson'a. Robertson uzun oynadı. İlk yarının son dakikalarında golü bulursak, kornerden golü bulursak bizim için çok çok iyi olur. Barcelona rakibimiz bir sıfır üstünlüğü kurdu bize. İlk maçlarımı da kaybetmek istemiyorum. Bu arada galibiyet serisi diye bir şey kuracağım. Yani kaybet oraya yazacağım. Yani her maç sonu açıklamada veya yorumlarda görebilirsiniz. İnşallah rakibimiz maçtan falan çıkmaz. Çok üzücü olur benim için. Tamam, geldi. Şimdi rakibimiz bizden daha fazla topa sahip olmuş. Bizim için kötü bir şey. Hatta bayağı kötü. Reece James alabilirim ama Kounde neredeyse hiç yorulmamış. Bu arada benim yedeklerden en sevdiğim ikili Musiala ve Rodrigo çok iyi oynuyorlar. Haaland da onlardan sonra geliyor. Rodrigo'yu çok beğeniyorum. Neyse. Şimdi onları konuşmanın sırası değil. Şimdi Mbappe kaçamadı aradan, Gnabry'e vücudunu koydu. Şimdi Mbappe döndü. Dönemedi daha doğrusu. Vinicius Junior, Phil Foden, Pedri bıraktı Vinicius Junior. Mbappe tekrar içeri. Orada Mbappe'nin pası kötü. Rakip hata yaptı. Çok büyük bir hata. Bu gol sevinci yapmayacağım. Yani kapak fotoğrafı bu golü almam. Bir daha atabileceğimizi düşünmüyorum ama belki atarız ya da maçtan bir şekilde alırım ben. Mbappe. Şimdi Vinicius Junior içeri çevirdi. Mbappe'nin vuruşu Eşref Hakimi'ye çarpıyor top. Rakibinin maçı durduruyor. Maçtan kaçmak için, değişiklik için. Evet. Şimdi santraforlarımızı yenileyebiliriz. Kolo Muani'yi de çok iyi. Kolo Muani'yi de seviyorum. Onu unutmuşum. Şu ikiliyi değiştirelim. Bu ikiliyi koyalım. Şöyle mi yapsak? Dur, Kolo Muani sağ ayaklıydı, evet. Şöyle dursun. Rodrigo'nun pasları daha etkili. Bu o, diğer kalanlarımı, kalan oyuncularımız yoru, yorulmamış. Çünkü biraz bozuk bugünlerde. Neyse arkadaşlar. Arada ara tatillerin bitmesi kötü oldu. Ben ara tatilin başlangıcında yapacaktım ama işte köy sıkıntısı, orada da internet çekmiyor. O yüzden yapamadım. Marquinhos, Bruno Fernandes, Griezmann, Antoine Griezmann verdi Bellingham. Bellingham kaybetti topu ayağına gelir gelmez. Foden da aynı şekilde. Eşref Hakimi. Eşref Hakimi yakına geldi. Bruno Fernandes onunla oynadı. Şimdi Griezmann, Ped Pedri'ne alaka arkadaşlar. Benim neyse buraları atladım. Bruno Fernandes. Antoine Griezmann. Vuracak mı? Antoine Griezmann'ın şut açısını ve gelen şutu Ederson'dan korner. Antoine Griezmann etkili bir şut buldu. Griezmann orada boş bırakmayalım. Biraz daha geri geldi. Rakip içeriye ve Karim Benzema. Çok güzel bir taktikle oynadı. Gerçekten genelde kornerden yerim. Çok da yani rastgele açılan bir top ama burada taktik olduğunu düşünüyorum. Taktik değilse yine bir şey demeyeceğim rastgele açtıysa ama taktik gibi geldi bana. Taktikse çok güzel bir taktik. Bu taktiği kullanabiliriz. Yakın yakına oynamak, rakip diğer oyuncuları içeri çekmek ve Mahrez'in vuruşu biz konuşurken ge- gerçekleşen atakta Griezmann'ın pasında Mahrez kötü bir şutla dışarı yolluyor topu.
Mahrez'i bitiriciliğinden dolayı oynatmıyor olabilir mi diyeceğim. Bilmem. Neyse. Phil Foden bıraktı en geride Kounde'ye. Kounde Phil Foden'a. Phil Foden aldı topu. Zor da olsa aldı. Zor da olsa ortaya açtı. Kolo Muani vuramadı. Rodrigo'nun kafa vuruşu Ter Stegen. Rodrigo'nun kafa vuruşu yavaş kalıyor. Riyad Mahrez indiremedi ama Antoine'le kaldı. G- Mahrez'den Benzema, Benzema, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior, Vinicius Junior içeri orta açamadı. Tekrar onda kaldı. Defansımız duvar oldu, ördü. Duvar ördü oraya. Şimdi Ter Stegen'den dönen top Mahrez. İki kişi baskıya gittik. Ve şimdi rakibi en geriye fışkırtıyoruz. Marquinhos. Robertson. Aldı topu, çıkıyoruz. Şimdi paslaşarak çıkıyoruz. Geriye oynadı Kimmich. Kimmich, Kounde. En sağa kadar geldik. Şimdi de doğrudan Foden'a geçmedi. Bir değişiklik yapmamız lazım. Ama dakika çok geç olmuş. Atmamız lazım. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes uzaklardan vuruyor. Hemen bir değişikliğe git gitmek istiyorum. Bu değişiklik sayesinde belki beraberliği yakalayabiliriz. Şimdi buraya Silva'yı çeksek. Ondan sonra Musiala'yı çekelim. Pardon. Evet. Başka değişiklik hakkımızı Reece James'ten yana kullansak. Başka yok zaten. Böyle yapalım ya. Reece James'ten tarafı kullanıp kanatları, bekleri kanat gibi kullanacağım. Robertson zaten ileri çıkıyor. Defans yönü de iyi. Reece James'in de defans yönü kötü değil. Ama çok ileri çıktığı için defansta bazen açıklar verebiliyor. O yüzden Kounde, Kounde ile başlıyorum. Şimdi Vinicius Junior, Karim Benzema. Bu arkadaşımız uzaklardan deneyen biri. Şimdi defans yorgun olma etkisiyle Karim Benzema'nın şutu Ederson. Şimdi kısa Robertson. Robertson bıraktı Kolo Muani. Geçmedi Declan Rice. Çok iyi defans yapıyor. Artı beş avantaj ama rakipte top. Şimdi Riyad Mahrez güzel bir orta. Reece James. Rodrigo topu tutamadı. Şu anda etkili oynayamıyoruz. Rakip direkten döndü. Çok saçma bir pozisyonda direkten döndü. İnanılmaz bir şey. Girse çok gülerdim. Evet arkadaşlar, yenildiğimiz bir maç. İlk maçımızda yenilgiye maruz kalıyoruz. Bu bizim için çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bundan sonra kanala videoları devam edeceğim. Dediğim gibi açıklamayı da koydum. Oradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Hepinize hepinize iyi akşamlar, iyi günler. Nasıl desem artık. Neyse, ben bu videoyu pazartesi günü, yani bu bugün yükleyeceğim. Birazdan yüklenir. Editleme bittikten sonra görüşürüz.